Arkadaşlar herkese selamlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle birlikte masamda bir adet arkadaşlar şöyle ses bombası da diyebiliriz. Ses topu da diyebiliriz. Eski versiyonlardan, hani ilk çıkanlardan bir tane ses topumuz var arkadaşlar. Bu Mikado marka. Bu bir şekilde benim elime ulaştı arkadaşlar. Bu eski şarj giriş yerinden arkadaşlar, eski tiplerden, Android değil. 5 volt girişi, AUX özellikli arkadaşlar. Bunun bataryası arızalı arkadaşlar. Bunu şarja taktığımda elime bir şekilde geçti. Baktığımda çalışmıyordu. Bataryasını söktüm. Bataryası da şu şekilde arkadaşlar. Bataryasını ölçüm aletiyle ölçtüğüm zaman bataryası sıfır konumdaydı. Ben bu bataryayı şoklama yaptım. 3.5 voltlara yakın bir voltaj elde ettim. Ama hızlı bir şekilde voltajda düşme oluşuyordu. 1.2 volta kadar düştü. Ondan sonra voltaj kaldı. Bataryamız arkadaşlar arızalı. Bataryamız bu şekilde. Bunun içerisinde şu şekilde, üzerine bu şekilde, iç tarafına konumlanmış bir şekildeydi. Buna göre elimde batarya yok arkadaşlar. Onun için ben bunu daha farklı bir şekilde aklıma geldi. Dedik bunu bataryasız nasıl çalıştırabiliriz? İçeride arkadaşlar bataryayı söktüm. Tabii ki biraz ilk elime geçtiği zaman merak ettim. Hemen içerisini açtım, neyi var neyi yok diye araştırdık. Ve bataryanın arızalı olduğunu fark ettim. Şimdi biz bu cihazımızı içerisinde batarya olmadan nasıl çalıştıracağız? Harici bir şekilde çalıştıracağız. Sadece bu 5 voltluk bu ses bombası olmayabilir arkadaşlar. Buna benzer farklı bir cihazlarınız vardır elinde. Aynı işlemi yaparak o cihazlarınızı da çalıştırabilirsiniz. Veya da aynı buna benzer bir tane daha farklı modellerinde sizin elinizde buna benzer bir tane belki ses bombası, işte ses topu elinizde vardır. Size bu ses topuyla size o ses topunun bataryasını eğer %80'i zaten zamanla kullanılmadıktan sonra bataryası arızalanıyor. Bataryasını çıkartıp sizler de benim yapmış olduğum işlemi uygulayarak sizler de harici bir şekilde bu cihazlarınızı ve buna benzer cihazlarınızı nasıl çalıştırabilirsiniz? Şimdi onun videosunu sizlerle birlikte yapacağız arkadaşlar. Başta videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak bana destek verirseniz sevinirim. Muhakkak kafanıza takılan yerler olacaktır. Sormanız gereken yerler olacaktır. Videonun altında yorum kısmından veya bütün videoların altında sosyal medya hesaplarım var. Oralardan da bana mesaj aracılığıyla oralardan da bana yazabilirsiniz. Gördüğüm en kısa zamanda sizlere hemen cevap veriyorum. Zaten kanalı takip eden arkadaşlar da bilirler. Şimdi videomuza geç. Şu şekilde bataryasız çalıştıracağımız için bir tane şarj kablom, USB şarj kablom, işte ucu arızalı olan USB şarj kablomu kestim. Ve sadece şu USB girişi olan yeri lazım. Bunu biz USB ile şöyle harici bir tane power bank'imizden veya şöyle bir tane 5 volt 1 amperlik sıradan şarj adaptörümüzden, zaten herkesin evinde muhakkak vardır. Olmayan yoktur. Böyle şarj adaptörüne bu şekilde takıp Bunu elektriğe takıp cihazımızda o şekilde çalıştırabilirsiniz. Dilerseniz de yani yanınıza taşımak istiyorsanız da şu şekilde powerbank'inize takıp o şekilde arkadaşlar bu cihazınızı aynı şekilde yapmış olduğumuz birazdan bunun içerisine lehimleyeceğiz bunu. O şekilde bu cihazımızı çalıştıracağız. Ben o şekilde yapacağım. Güzel olacak. Şöyle ufak bir kablo ekleme yapacağız ama gayet güzel olacak. Açacağız, çalıştıracağız. Bunun kendi üzerinde harici micro SD kart girişi de var. İsterseniz dilerseniz de SD kartı takıp iş yerinde çalışma ortamınızda müziklerinizi kısık sesle müziklerinizi falan da dinleyebilirsiniz. Yani bu tarz cihazlar arkadaşlar bir servettir. Bunu kaldırıp çöpe atmamız iyi değildir. Yani sağlam cihazlar uzun ömürlü kullanılabilir. İşte bu kablo aracılığıyla bataryalarınızda senelerce dikkat bir şekilde kullanıldığı zaman çok uzun ömürlü bu cihazlarımız kullanılır. Onun için bunlar milli servet diyoruz. Bu tarz cihazlarımızı geri dönüşüme her zaman kazandırmak istiyoruz. Hızlı bir şekilde hemen videomuzu hızlı bir şekilde bunun içerisine açalım. Şurada bir koruma şeyi var arkadaşlar. Plastiği var. Bunun altında 3 tane vida var. 3 tane vida açtıktan sonra üstteki kapak geliyor ve altındaki karta ulaşıyoruz. Oradan bataryamızın söktüğümüz yerden şu kablomuzu lehimleyeceğiz. Ve ses bombamızı, işte ses topumuzu çalıştıracağız. Şimdi şu kablomuz, belki bu işten hiç anlamayan arkadaşlar vardır. Şu kabloyu ilk kestiğimiz zaman bu kablonun içerisinde 4 adet kablo çıkacaktır. Bunların 2 tanesi kırmızı ve siyahtır. 2 tanesi de beyaz veya mavi veya yeşil, farklı bir renk oluyor. O iki rengi kesip atıyoruz. O iki renk bizim aux çıkışımız yani. O bizi ilgilendirmiyor. Zaten siyah ile kırmızı zaten bütün kabloların hepsinde 4 tane olan kabloların içerisinde hepsinde siyah ile kırmızı kablo muhakkak vardır. Bu iki tane bizim kablomuz, bizim ihtiyacımız. Yani siyah ile kırmızı olan kablomuzu kullanacağız. Buraya lehim yapacağız. Kırmızı olan bizim 5 volt, 5 voltumuzdur. Siyah ise arkadaşlar 5 voltumuzun eksik kablosudur. Yani öbür olan kabloları, fazla olan kabloları kesip atacaksınız arkadaşlar. Ona ihtiyacımız yok. Sadece bu iki kabloyu kullanacağız. Siyah ile kırmızı. Onu da bir öneri olarak anlatayım sizlere, söyleyeyim. Şimdi dilerseniz hızlı bir şekilde hemen cihazımızı içerisine açalım ve lehimleyeceğimiz yerlere kablomuzu lehimleyelim ve en son cihazımızı toplayalım ve cihazımızı deneyelim arkadaşlar. Şimdi kapağımızı açıyoruz arkadaşlar. Kapağımız şu şekilde. Kapağımızı açtık. Şurada bize bir tane cihazımızı çalıştıran kartımız bizi karşıladı. Şurada da aşağıya ses, yani aşağıdaki hoparlöre giden kablomuz var. Bu kablomuz burada. Bunu hiç ellemiyoruz. Şurada arkadaşlar bataryamızı şurada artı eksi yerimiz vardı. Bir tanesi burada, bir tanesi burada arkadaşlar. Artı ve eksi. Şu iki kablomuz arkadaşlar. Şöyle odaklayalım. Artı ve eksi kablomuz. Buraları ayarlayacağız arkadaşlar. Üzerinde zaten artı B artı B eksi olarak yazıyor. Yani B batarya oluyor arkadaşlar. Şimdi buraya hızlı bir şekilde bu kablomuzu lehimleyeceğiz.
Şimdi arkadaşlar şu şekilde cihazımızı koyduk. Şu kabloyu da kopartmamaya çalışalım. Öncelikle şimdi buradan bakıyoruz. Bizim burada batarya artı batarya eksi yazıyor arkadaşlar. Bu bizim batarya artımız. Burası da bizim batarya eksimiz. Belki kameraya yansımaz. Ben buradan görüyorum. Şimdi artıyı buraya, eksiyi de buraya lehimleyeceğim arkadaşlar. Eksiyi de buraya lehimledim. Şimdi dilerseniz powerbank'imize bir takalım. Bakalım cihazımız çalışacak mı? Bir deneyelim. Hemen ışık yandı arkadaşlar, mavi ışık.
Bluetooth mode.
Şu an yanıp yanıp sönüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Zaten Bluetooth'ta şu an Bluetooth modunda. Hemen açıldı arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde hemen şarjımızı, kablomuzu hemen batarya olan yere bağladık. Şu an powerbank'imizde çalışıyor. Dilerseniz de herhangi bir tane USB, 5 voltluk USB'ye takıp o şekilde de çalıştırabilirsiniz. Şimdi toplamasına geçelim arkadaşlar. Çok basit. Zaten ufak bir el işçiliği olan herkes bu işlemi çok rahat bir şekilde yapabilir arkadaşlar. O kadar da zor bir şey değil yani. Hemen ayarladık. Daha önce ben şurada hafiften buraya deli kablomuzu girecek olan yere şöyle hafiften ben burayı ayarlamıştım arkadaşlar. Onu da buraya bu şekilde ayarladık. Hemen kapağımızı da oraya göre ayarlayalım şu şekilde. Kapağımızı da kapatalım. Kapağımızı da kapattık. Ve şimdi vidalarını sıkıştıralım. Çok basit bir yöntem oldu arkadaşlar. Bu ufak ufak böyle bir eli bir lehim havyası tutan her arkadaş şu an bu yapmış olduğumuz işlemi, uygulamayı kendileri de çok rahat bir şekilde yapabilirler. Evet arkadaşlar, şu kapağını da şuradan kapatalım. Koruma kapağını da altından. Hem kaymasını önlüyor bu. Yere zemine koyduğumuz zaman. Geri takalım arkadaşlar powerbank'imizi. Cihazımız açıldı arkadaşlar.
Bluetooth mode.
Şimdi dilerseniz telefonumuza bağlayalım. Bir de öyle deneyelim. Evet arkadaşlar. Şu an cihazımızı bağladık. Cihazımızı açalım.
Bluetooth mode.
Şimdi cihazımızı bağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bağlandı. Evet. Şimdi YouTube'dan bir kanal açtık. Kendi kanalımızı açtık YouTube'dan. Videomuzu ve şu şekilde.
Arkadaşlar herkese selamlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle birlikte yeni bir videoyla daha beraberiz. Bu hafta internet üzerinden almış olduğumuz 01 bilgisayarı inceleyeceğiz. Ve bilgisayarımıza işletim sistemi nasıl kurulur?
Bu şekilde arkadaşlar. Cihazımızı yaptık. Cihazımız şu şekilde. Şöyle bir kabloyla aynı orijinal gibi, kablolu cihazlar gibi orijinal gibi oldu arkadaşlar. Powerbank'imizi takarak cihazımızı çalıştırabiliyoruz. İster MP3 modunda, isterse Bluetooth modunda,
AUX mode.
istersek de arkadaşlar buraya SD kart takarak da o şekilde de cihazımızı kullanabiliyoruz. Gayet güzel bir kullanışlı bir cihaz yaptık. Yani cihazımızı geri dönüşümü kazandırdık. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu bu şekilde uzun ömürlü kullanabiliriz. Harici bir tane powerbank veya da herhangi bir tane şey takarak da kullanabiliriz. Dilerseniz bir de son olarak adaptörle deneyelim. Bakalım cihazımız çalışacak mı? Şu an MP3 modunu açtım arkadaşlar.
AUX mode.
Cihazımız şu an adaptörle de çalışıyor arkadaşlar. Şu şekilde adaptörü çıkardık. Söndü. Bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir çalışma oldu. Bir tane cihazımızı çöpe atmaktan kurtardık. Geri dönüşümü kazandırdık. Sizin de elinizde buna benzer cihazlarınız vardır. Sizler de çok rahat bir şekilde arkadaşlar ufak bir iki bir işlemle biraz elinizde az bir şey de havya tutuyorsa, bu işle de biraz meraklıysanız zaten çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Cihazımızı dediğim gibi arkadaşlar geri kazandırdık. Videom burada son buldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ben yararlı ve güzel bir video olduğuna inanıyorum. Sizler de umarım beğenmişsinizdir. Tabii ki sorularınız muhakkak olacaktır. Videonun altındaki yorum kısmından ve bütün videolarımın altında sosyal medya hesaplarım var. Oralardan da beni takip edip oralardan da kafanız karışan, sormanız gereken sorular var ise arkadaşlar oradan da yorum kısmından da bana yazabilirsiniz. Gördüğüm en kısa zamanda da sizlere geri cevap veriyorum arkadaşlar. Kanalda zaten bize takip eden arkadaşlar da bilirler. Videom burada son buldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.